Kadını gönder. Konuşacağız.
Meşgulüm dedim. Siz laftan anlamıyor musunuz?
Anlamıyoruz lan. Anlat da dinleyelim hele.
Atın silahlarınızı. Atın dedim yoksa sıkarım. Bunlar laftan da anlamıyor Charlie. Madem işitmiyorsunuz, bu kulakları boşa taşımayın. Ne güzel kulakların varmış senin böyle. Daha önce seninle hiç karşılaşmadık mı?
Adamlarımı bırak. Hüsrev Bozdoğan'ın yerini bana ver. Canını bağışlayayım.
Bunun gözleri de görmüyor Charlie. Gözlerini açmak lazım.
Vaktim yok. Beni Hüsrev'e götüreceksin.
Götürmezsem öldüreceksin biliyorum. Ama bunu nasıl becereceksin halen anlamış değilim.
Kendi bıçağınla.
Bununla.